Herkese merhabalar, Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık dokusuyla ister kahvaltıya isterseniz misafirlerinize ikram edebileceğiniz harika bir poğaça tarifim olacak. Çikolatalı poğaçalar hazırlayacağız bugün. Karıştırma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 3 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket instant mayayı alıyorum. Çırpıcıyla şeker ve maya eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Güzel kabarabilmesi için hamurumuzun bu işlemi mutlaka yapmamız gerekiyor. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ardından tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra azar azar un ekleyelim. Belli bir miktar un ekledikten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hamuru şöyle tahta kaşık yardımıyla, dilerseniz spatula ile ilk etapta biraz karıştırıyorum. Daha sonra bir dolu yemek kaşığı oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin, elinizde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Onu da ekliyorum. Sonrasında tekrar karıştırıyorum. Daha sonra kaşığı çıkararak elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda 6,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Bu sizin kullanmış olduğunuz unun marka ve kalitesine göre farklılık gösterebilir. O yüzden muhakkak kontrolü ekleyin. İnanın bir su bardağına kadar farklılık gösterebiliyor. O yüzden mutlaka kontrol eklemenizde yarar var. Hamurumuz bu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Üzerini streç veya temiz bir bezle kapatalım ve ılık bir ortamda 40-45 dakika mayalandıralım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Şöyle üzerinden streci çıkarıyorum. Önce yoğurma kabımın içerisinde havasını alalım. Daha sonra şöyle tezgaha alıyorum. Yine burada da bu şekilde toparlayarak tekrar havasını alalım. Bu şekilde hazırlamamız maya kokusunu önlemiş olmak için. Daha sonra eşit bezelere ayıracağım. Hamur gerçekten yumuşacık, çok kıvamlı bir hamur arkadaşlar. Sizler bezelerinizi, poğaçalarınızın büyük olmasına veya küçük olmasını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz o şekilde ayarlayabilirsiniz boyutlarını. Hazırlamış olduğum bezelere yuvarlak form vererek yine bu şekilde de hazırlıyorum.
Evet, hepsini işlem bitene kadar devam ediyorum. Evet, ilk hamurumuzdan başlayalım. Bu şekilde elimle açabildiğim kadar açıyorum arkadaşlar. Zaten dediğim gibi dokusu ve yumuşaklığı çok güzel bir hamur olduğu için çok çabuk açılabiliyor. Diğer ucunu ortaya atıyorum. Onu da onun üzerine atarak bu şekilde hazırlıyorum bezelerimi. Tek tek açma derdi olmadan kat kat poğaçalar elde edebilirsiniz sizler de bu şekilde hazırlayarak. Evet, ben bütün hamurum bitene kadar bu işlemi uyguluyorum. Ekranda gördüğünüz gibi diğer ucunu ortaya atıyorum ve diğer ucunu da onun üzerine atarak bezelerimi hazırlıyorum. Evet, hepsini aynı şekilde hazırladım ve ben oda ısısında bekletmiş olduğum kahvaltılık çikolatadan kullanacağım aralarına. Siz isterseniz normal peynirli, patatesli, kıymalı, haşhaşlı, tahinli nasıl isterseniz damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde kendi eksenimdeki tarafına biraz açıyorum. Uç kısmına çok fazla genişletmiyorum hamurun. Kat kat formunu vermek için. Sonra arasına kahvaltılık çikolatadan sürüyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla inceltmedim hamuru. Evet, eşit bir şekilde her yerini sürdükten sonra sadece bu şekilde dolma sarar gibi dolamanız yeterli olacaktır. Daha sonra hazırlamış olduğum poğaçaları yağlı kağıt serili fırın tepsimin içerisine alıyorum. Gerçekten çok pratik, çok kolay bir tarif. Herkesin evinde yapabileceği harika bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle kahvaltılara çok yakışacaktır. Tekrar şöyle kaşığımın alt kısmıyla yine eşit şekilde sürüyorum. Dolamaya başladığım tarafı gördüğünüz gibi bu şekilde açıyorum. Uç kısmını çok fazla genişletmiyoruz. Evet. Bütün poğaçalarım bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Evet arkadaşlar, sizler sıkılmamanız için buraları biraz hızlandıracağım.
Dediğim gibi iç harç olarak çeşitli malzemeler kullanabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben bu şekilde hazırladım. Siz evinizde olan malzemelerle de hazırlayabilirsiniz. Evet, poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Şimdi üzerlerini temiz bir bezle kapatıyorum. 10-15 dakikada tepside mayalanmasını bekleyeceğim. Tepsi mayasında çok fazla bekletmeyin arkadaşlar. Hangi poğaçayı hazırlarsanız hazırlayın. Çok fazla beklettiğinizde belli bir süreden sonra poğaçalarınızda sönme olur. Fırına koyduğunuzda mutlaka çöker. O yüzden tepsi mayasında çok fazla bekletmiyoruz. En fazla 15 dakika kalması yeterli olacaktır. Üzerine yumurta sarısı ekliyorum. Yumurta sarısının içerisine süt veya sıvı yağ kullanmadım arkadaşlar. Sadece yumurta sarısı sürüyorum. Daha sonra beyaz susam kullanıyorum. Siz dilerseniz ceviz, çekilmiş ceviz, çekilmiş fındık, fıstık o tarz ürünlerde kullanabilirsiniz. Evet, poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarda üzerleri kızarana kadar pişireceğiz. Fırından fırına ayar değişebilir. O yüzden kontrollü pişirelim. Evet, poğaçalarımız hazır. Gerçekten dokusuyla, yumuşaklığıyla harika bir poğaça oluyor. Dediğim gibi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.